Evet. İstanbul'u sel bastı. Beyefendi tatilde. Daha dün bir, bugün iki. Ben başbakanlığımda da cumhurbaşkanlığımda da böyle tatil yapamadım. Kimi şehrini sel götürürken güneşli beldelerde tatil yaptı.
Birisi demiş ki ben hayatımda hiç tatile çıkmadım. Şu olduğumda da çıkmadım, bu olduğumda da çıkmadım diyenler olur. Profesyonel hayatta onlara şöyle bir söz söylenir. Demek ki hiç çalışmamışsın denir. Çalışan her insanın makul ve mantıklı tatile ihtiyacı vardır. Zira ben tatilde yapmadım açıkçası. Sayılmaz 2-3 gün aslında gayet doğal bir eş ve baba mesuliyetiyle başta küçük kızı olmak üzere eşini ve çocuklarını görmeye gittim ve tekrar işimizin başında olduk.